Allahu Ekber, Allah.
Maskeler takıldı, sosyal mesafe koyuldu. Ramazan bayramı için kılınan bayram namazı tarihi görüntülere sahne oldu.
وَلَا تَدَابَرُوا وَلَا تَبَا.
Ramazan bayramı namazı koronavirüs tedbirleri kapsamında yalnızca Ankara'da Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde kısıtlı sayıda cemaatin katılımıyla kılındı. Cemaat namazlarında alışkın olunan safları sıklaştıralım ifadesi yerini sosyal mesafeyi koruyalıma bıraktı. Bayram namazı hutbesi Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş tarafından okundu.
Tedbirlerimiz sonuç verdi elhamdülillah. Camilerimizde ve cemaatle namaz kılacağımız günler yaklaştı.
Erbaş hutbesinde camiler açılınca da tedbirlere uyulmalı mesajı verdi.
Camilerimiz cemaatle ibadete açıldıktan sonra da aynı kararlılıkla, aynı titizlikle salgın hastalıkla mücadele tedbirlerine uymak öncelikli görevimizdir. Bu süreçte sadece öğle ve ikindi vakitlerinde camilerimizde cemaatle namazlarımızı eda edeceğiz. Cuma namazlarını ise risk azalıncaya kadar camilerimizin avlularında ve açık alanlarda kılacağız.
Ankara Valisi Vasip Şahin de sınırlı sayıdaki cemaatin arasında yer aldı. Namaz İçişleri Bakanlığı'nın yayımladığı cami ve mescitlerdeki ibadet genelgesindeki esaslar uygulanarak kılındı.